Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an mumlarım mevcut önümde. Jel mum, soya mum ve parafin mum arkadaşlar. Bu üç mumu karıştırıp elde edeceğimiz çalışmaları sizlerle paylaşıyorum. Evet, başlayalım mı? Hadi üçünü birleştirip eritip başlayalım. Evet, ben benmari usulü erittim ve şu an kaplarıma döküyorum. Üçünü de ayrı ayrı renklerde karıştıracağım. Hatta birini beyaz bırakacağım arkadaşlar. İki rengi. Evet, gördüğünüz gibi bunu da döküyorum. Her renk çalışabilirsiniz. Ben mavi tercih ettim. Göreceksiniz, şimdi renklendiriyorum. Evet, bu rengi elde ettik. Şimdi diğerine geçelim. Ve onu da sarı renk, hatta biraz da kırmızı atalım. Turuncu renk elde edelim. Evet, renkleri hazırladık. Her renkte çalışabilirsiniz. Önceki videolarımda hep söylüyorum arkadaşlar. Bu çalışmalar benzerleri bir başka yöntemleri ile hepsi mevcut. Oynatma listelerimi karıştırın. Oradan bakın. Evet, böyle plastik bir tepsim var. Bunda çok rahat olduğuna inandığım için bu tepsiyi devamlı kullanıyorum. Evet, üzerine dalga dalga dökün, karışık karışık dökün, istediğiniz gibi kaşıkla dökün, bardakla dökün, hiç fark etmiyor. 5 renk birden dökün, 10 renk birden dökün. Hiç hiç problem değil kesinlikle. Evet, donduktan sonra, hatta donmadan bunları küp küp keseceğiz arkadaşlar. Mozaik mozaik keseceğiz ve rengarenk mumlar elde edeceğiz. Evet, soğuduğuna emin olduğum için şimdi son katmanını döküyorum arkadaşlar. Dökmeyebilirsiniz de, hiç problem değil. Alt tarafı ters çevirdiğinizde dümdüz kaygan bir katman elde edeceğiz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz, dökebilirsiniz de, hiç problem değil. Çok fazla donmadan kesme işlemini yapıyoruz. Küp küp kesiyoruz. Ve zaten hemen donuyor. Donduktan sonra hemen çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi küp küp mumlarımızı elde ediyoruz. Bu mumları nerede kullanabiliriz? Nerelerde kullanabiliriz? Her yerde arkadaşlar. Her çalışmalarda kullanabiliriz. Her renkte çalışın. İnanın çok hoş, keyifliydi yapması. Benim için keyifliydi.
Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Ve sizler de mum yapın arkadaşlar. Yapın. Tüm püf noktaları ile sizlere anlatıyorum. Sizler de evinizde mum yapın. Bunları bardağa doldurduğumuzda üzerine soya mum eritiyoruz. Her renkte soya mum eritip koyabilirsiniz. Ve yine çalışmalarımda var, videolarımda mevcut. Bu mumları, bu mozaik mumların üzerine jel mum da dolduruyoruz arkadaşlar. O kadar çok çalışmalar var ki mum konusunda. İnanın yapın yapın bitmiyor. Ben keyif alıyorum. Çok seviyorum mum yapmayı. Ve bunu hep söylüyorum. 3 yıldır mum yapıyorum arkadaşlar. 3-3,5 sene oldu artık. Evet, mum yapıyorum. Yaptıkça yapıyorum, yaptıkça yapıyorum. Hep karşınızda olmaya devam edeceğim. Sizler izlemeye devam edin. Takipte kalın. Bildirim sesinizi açın. Ben hep sizler için yeni yeni mumlar, yeni yeni mumla ilgili muma dair her şey hazırlayacağım. Videolar çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. İnanın sizler için her zaman çalışıyorum. Yeni yeni içerikler üretmek için, sizler için. Mum yapımına merak edenler, mum yapımını sevenler için mum yapımının tüm, tüm püf noktalarını öğrenmek için lütfen sizler Mum Candle House'da kalın ve beni takibe alın. Ve bu güzel mumlara sahip olun. Sevdiklerinize hediye edin. Kendiniz canınız sıkıldığı zaman hobi edinin arkadaşlar. Hobi edinin, yapın. Mum yapmak çok keyifli. Onları yakmak da çok keyifli. Gece olduğu zaman kendinize zaman ayırın. Herkes uyuyup bir kenara çekildiği zaman sizler de kendinize zaman ayırmak için mumunuzu yakın. Ve öylece kendinizi sessizce dinleyin arkadaşlar. Kapatın gözlerinizi. Güzel şeyler, pozitif şeyler düşünün. Mum eşliğinde romantizm, romantik olun. Güzel hayaller kurun. İnanın ertesi güne çok daha dinç, çok daha dinamik kalkacaksınız. Buna inanın. İnanırsanız başarırsınız. Gerçekten mum yakmak çok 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 keyifli. O mum ışığında, o alevin narin yanışında gerçekten çok hoş duygular elde ediyorsunuz. Ruhunuzu doyuruyorsunuz. Bunu gerçekten tüm kalbimle inanarak söylüyorum. Evet, geldik diğer çalışmamıza. Burada bir muz kalıbım vardı arkadaşlar, çocuklardan kalma muz kalıbı. Neden olmasın? Meyvelerden yapıyoruz mumlarımızı. Önceki videolarım da mevcut. Evet, pasta mumlarımız var, onlar da mevcut. Birçok videolarım mevcut arkadaşlar. Niçin olmasın? Evet, muz kalıbında mumumuzu denedik. Muz mumumuz gerçekten hoş olduğuna inandım. Evet, gördüğünüz gibi görselde.
Ben arasına çikolata yaptım, çikolatalı sos yaptım ve muzumun arasına koydum. Harika bir mum elde ettim. Evet, gördüğünüz gibi kahverengi mum elde ettim. İçerisine biraz moka kahve koydum. Ve ne koydum arkadaşlar? Nesquik koydum. Kahve olabilir, Nescafe olabilir, Nesquik olabilir, toz, herhangi tarçın olabilir. Renklendirmek için bu doğal evimizde bulunan ürünleri kullanabiliriz. Evet, kullandım. Gördüğünüz gibi çikolata tadında, çikolata görünümünde harika bir görünüm elde ettik. Mum elde ettik. Evet, çırptıkça katılaşıyor mumumuz. Daha önceki videolarımda da mevcut. Çırpıyoruz ve katılaştırıyoruz mumumuzu. Evet, kenarda benim kalem mumlarım vardı minik. Onları da gösterme amaçlı şu an. Batırıp daldırıp çıkartıyorum. Daldırıp çıkartıyorum. Soğuduktan sonra bir kez daha daldırıp çıkartıyorum. Çok hoş oluyor. İnanın bunun büyüklerinden çok çalıştım ben. Çok siparişlerim oldu. Çok satışlarım oldu. Gerçekten çok hoş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bunları da göstermek istedim. Minikler ama olsun, yine de ben bir göstermek istedim size. Daldırdım, çıkardım. Evet, ikinci, üçüncü, dördüncü kez batırdığınızda daha da koyu renk elde ediyorsunuz. Evet, rengim de gerçekten çok güzel tuttu. Çikolata renginde oldu. Evet, kalan mumumu şimdi muzumun ortasına yerleştireceğim. Biraz daha çırparsam, evet, koyulaşacağına inanıyorum. Evet, çok fazla hemen donuyor zaten arkadaşlar. Evet, ben biraz küçük mumumuzun üzerine de döktüm. Evet, gördüğünüz gibi hoş. Kahve soslu, çikolata soslu bir mum elde ettik. Minik ama hoş görünümlü. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Bu küçükler de çok uzun yanıyor arkadaşlar. Bayağı dayanıklı oluyor soya mumu. Evet, geldik muzumuzun içine çikolata sosu sürmeye. Çok beklemiyorum. Zaten birazdan donacağına inandığım için hemen hızlı hızlı sürüyorum. Tabii biraz koyu olsa daha iyi olacak. Ama birazdan zaten sona doğru koyulaşacak. Evet, sürüyorum. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü. İstediğiniz kadar sürebilirsiniz. Evet, çikolata gibi gerçekten hoş. İnanın sanki gerçekten muz içine çikolata sürüyorum ve gerçekten onu yiyecekmiş gibi oluyor insan yaparken. Çok keyif aldım ben. Evet, gerçekten çok keyifli. Evet, gördüğünüz gibi.
Hatırlarsanız yine böyle küçük minik mumlarım vardı. Çocuklar için yapıyordum ben. Diğer videolarımda, oynatma listelerimde hep mevcut. Panakottalarım var. Diğer küçük makaron mumlarım var. O makaron mumların içerisine de böyle dolduruyorduk, kapatıyorduk ve makaron mum elde ediyorduk. Onları da çocuklarımız çok seviyordu. Evet, gördüğünüz gibi doldurdum, koyulaştı. Evet, bastırıyorum. Hatta dışına biraz taşırıyorum. Evet, çikolatalı muz elde ediyoruz. Tabii bizim mumumuz biraz beyaz oldu ama yine de görünüşü muz mum olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik sizleri görsellerimle baş başa bırakıyorum. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Videoma gelip de videomu izlemeyi, like atmayı unutmayın. Bildirim sesini unutmayın. Kanalıma gelip de abone olmayı da unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve sağlıklı günler diliyorum herkese. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Ve Mum Candle House'da kalın.